İhtiyaçtan fazla mal haramdır, hırsızlıktır. Altın ve gümüş yoksullar üzerinde hegemonya kurmak için kullanılıyor. İnfak edilmiyor. Mülkte şirk koşuluyor. Kırkta bir diye bir şey tutturulmuş gidiyor. Komşusu açken tok yatmamak için zengin mahallelerine taşınanlar var. Peki sokaktaki açtan, yoksuldan haberiniz var mı? Bu dinin klasik fıkıh anlayışı yeryüzünün sokaklarında aç gezen bir milyar insan için nedir? O fıkıh Ömeri vuranların, Ebu Zer'i çöle gömenlerin, Ali'yi hançerleyenlerin, Hüseyin'i susuz bırakanların, Medine'yi yağmalayarak 900 sahabe adına tecavüz edenlerin ve Kabe'yi mancılıkla ateşe verenlerin fıkıhıdır. O fıkıh'tan bir şey çıkmaz o zenginlerin, kodamanların, cariye ve köle sahibi olma peşine düşmüşlerin fakirdir. Sultanların, haram ağalarının, zindandan İmam-ı Azam'ın kırbaçtan morarmış cesedini çıkaranların kırkta bircilerin fakirdir. Zaman, ayağa kalkmak zamanıdır. Ebu Zer Gıfari'nin dediği gibi, geceyi aç geçirip de kılıcına davranmayanın aklından şüphe ederim.